Evet, burası mutfağımız. Bakın mutfağımız ne kadar güzel. Görüyor musunuz? Bakın. Şuradaki keyfe bakın. Daire sahibi tamamen keyif insanı belli zaten. Şöminesi. Burada çok şık bir köşe. Bakın görüyorsunuz dolaplar. Her şeyi ayrı dizayn edilmiş. Çok şık bir daire. Şöyle genel görünümü de göstereceğim size. Genel görüntüsü de bu. Hatta şöyle ışıkları bir yakalım. Bakın ışıklar da bu şekilde. Gündüz olduğu için tabii ki öyle görünüyor. Şimdi burası antre. Hemen giriş alanı. Yerler seramik, granit. Salonumuz bu şekilde. Dediğim gibi bakın tavanları görüyorsunuz. Şurası komple bir ayna. Bakın bunun arkası dolap, göstereceğim sizlere. Şurada bir sinevizyonumuz var. Kusura bakmayın, o çok büyük olduğu için alamadık. Bu sinevizyonu e, dışarıda bahçede yaz kış izliyorlar. Haberiniz olsun. Böyle bir şey yaparsanız bahçe, bahçe katının keyfi daha bir başka olabilir. Tabii buradan da hem mutfağa hem terasa hem yan terasa çıkabiliyorsunuz. Salonun genel görünümü bu şekilde. elli metrekare bir salon. Gayet şık ve temiz. Yine yerler granit, parke görünümlü. Burada bakıcı odası dediğimiz geniş bir odamız var. Her tarafı dolap yapılı, görüyorsunuz. Burası güzel bir koridor. Bu koridor normalde ilk projede açıktır ama çoğu daire sahiplerimiz buraya dolar, <laughs> dolap yapıyor, dolar diyorum, özür dilerim. Dolap yapıyor. Yani portmanto, ayakkabılık, yazlık, kışın tamamen buraya koyabilirsiniz. Oldukça da büyüktür. Yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, yaklaşık dört metre gibi düşünün dolabın genişliği. Burası bir çocuk odası. Genç odası olarak kullanılıyor sanırım. Buyurun böyle bakın. Çok büyüktür. Burası yirmi metrekareye yakın. Onu da söyleyeyim size. Buradan da bahçeye çıkış var. Arka bahçeye. Burası banyomuz. Bakın ne kadar şık. Seramiklerle zeminlere bakın. Harika. Geniş bir banyosu var. Yine burası çocuk odamız. Burada da bir dolap var. Bu ranza sistemi. Bakın yaklaşık burası yüz otuza iki bir karyola devasa koymuşlar. Derinliğe bakar mısınız? Tam bir oyun odası olmuş. Çok zevkli insanlar belli ki. Güzel yapmışlar. Eski mobilyacı olduğum için iyi anlarım bu işlerden. Şöyle bakarsanız yatak odasının sade ve şık. Sanırım şu arada led ışıklar yanıyor. Tavanlarda da öyle. Gömme dolaplar genelde bu projede bu şekilde raylı sistemli. Bakın şöyle açılıyor.
Görüyorsunuz. Kocaman bir dolap. Bu şekilde. Burası da ebeveyn banyomuz. Ne kadar güzel, görüyor musunuz ebeveyn banyosu? Ve oldukça da büyüktür. Projeyi bilenler bilir. Evet, buradan da tekrar bahçeye çıkış var. İsterseniz buraya uzatabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Dairemiz bu efendim. Umarım hayırlısıyla satış sağlanır. İyi bir insana nasip olur. Sitemize böyle kaliteli insanlar her zaman gelsin, bekliyoruz. Alana da satana da hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi Uğur Gayrimenkul İstanbul Sarayları Satış Kiralama Ofisi'nde bekliyorum. İnternet adresimiz, Instagram'ımız Uğur Real Estate, YouTube kanalımız yine Uğur Real Estate. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve huzurlu kalın efendim.